Herkese merhaba. Samsung S serisi telefonlarda hayalet ekran problemi oluyor genelde. Bakın, Samsung S7 bir telefonumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranın yarısı yok bu şekilde. Ben bununla ilgili her türlü şeyi denedim. İşte bu Burn Fix falan her türlü uygulamayı denedim ama olmadı. Yani ekran ayarlarını yaptım, yine olmadı. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekranın yarısı bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bunun tek soğukta çok yapıyor arkadaşlar. Ekran soğukta kaldığı zaman kış aylarında bilhassa çok yapıyor bunu. Şimdi bunun tek çaresi var. Ekranı sıcak tutmak arkadaşlar. Ekran sıcak olduğu zaman, yani diyelim yaz aylarında bunu yapmıyor. Ama kış aylarında belli bir sıcaklığın altına düştüğünde bunu yapıyor. Şimdi bunun söylediğim gibi ben her şeyi denedim fakat olmuyor. Bunun tek kesin çözümü ya ekranı değiştireceksiniz ya da yeni bir telefon alacaksınız arkadaşlar. Bunun çok basit bir geçici bir çözüm var arkadaşlar. Şöyle bir şey. Saç kurutma makinesiyle ekranımızı ısıttığımızda ekran düzeliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ben bakalım arkadaşlar. Yapalım şimdi saç kurutma makinesiyle. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi saç kurutma makinesi. Bakın. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 30 saniye saç kurutma makinesiyle ısıttığımızda gördüğünüz gibi ekranımız düzeldi arkadaşlar. Başka türlü hiçbir şekilde düzelmiyor. Bunun tek çözümü saç kurutma makinesiyle bu ekranı ısıtmak. Yani ekranın soğumaması gerekiyor arkadaşlar. Hani bir 15-20 derecenin altına düştüğü zaman bunu yapıyor. İşte bunun geçici çözümü saç kurutma makinesiyle bu şekilde ısıtarak ekranı normale döndürebilirsiniz. Ama bu 10 dakika sonra, 15 dakika sonra, belli bir süre sonra yine yapıyor. Bakın ben yine yarısı olmaya başladı. Yine birazcık ısıtacağım ben. Bakın.
Evet. Bakın yine ekran düzeldi. Belli bir müddet sonra yine yapacaktır. Bu şekilde 10 dakika falan kullanıyorsunuz. Soğuduktan sonra veya 5 dakika soğuduktan sonra tekrar oluyor. Dediğim gibi geçici bir çözüm. Samsung S serisi telefonlarda yapıyor bunu. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler.